Bir VS'de bizimle yarışan Deadly Crim'le bizi tanıdıkça Yo.
sarhoş olursun, ayyaş olursun, gerçek ölürsün, farkı görürsün.
Sen benim ve ben sen.
Yo yo.
Hadi timini topla, şansını zorla, kaçma Deadly Crim'le oyna. İt sürüsü çok kudurduğunda zincirlerini sağlam bağla. Yolumuza çık, bu tim çok sağlam. Kemalizme sataşanlar ağlar, yalvarır düşman kurşunu kavrar. Bağlan bize, hadi hızlı davran. Has burjuva acımasız başkan, ekmeğini çıkarandır taştan. Karşısında bak titriyor uzman, kaçacak yol varsa hadi kaç lan. Ses kasmayız, ses keseriz biz, düşman dediğim nedense ezilir. Murat Bey gelir işinizi bitirir, karşısına geçeni bir bir devirir. Emre de burada, siz neredesiniz? Maç başladı bak biz basendeyiz. Asi Kartal yine en tepede, pençeleriyle boğacak seni de. Paşazade ismini aklına kazı, yazı tura atmadan alırız canını. Bedelini ödetiriz kancıklığının, çözümü de yoktur yavşaklığının.
Bir VS'de sarhoş olursun, bizimle yarışan ayyaş olursun. Deadly Crim'le gerçek ölürsün, bizi tanıdıkça farkı görürsün. Acımasız başkan ses kasmada, kralını tanımaz has burjuva. Kemalizm ile hep omuz omuza, düşmanı oturturuz lan kazığa.
Dostu ve düşmanı karıştırırsın, bizimle sidik mi yarıştırırsın? Tayfana yafta yapıştırırsın, sen anca burnunu karıştırırsın. Sen iğrenç herifsin oğlum, kamerada gidip de ona buna soyunun. Metresi belli bizdeki borunun, kıçınıza sokarız varsa bir sorunu. Herkes olmuş bak yine Sokrates, ağzına vereyim sen sesini bir kes. Projuva vermez sizlere nefes, tadına baktın mı olmuş enfes. Anca bir almış eline de bıçağı, yıkacak sizin saltanatınızı. Koparacak bir bir kafalarınızı, hileye harcayın paralarınızı. Rocky durmaz tetikte bekler, sniper ile vurdu köpekler. Ellerin ayaklarında titrer, soğuktan değil korkudan ibne. Deadly Crim'e dil uzatırsan kanını çekeriz can damarından. Kurtulamadın mı yavşaklıktan, aklını alırız lan makatından. En tepedeyiz biz, zirvedeyiz, özgürce gezer zoru gösteririz. Bulaşma sakın sen ölümcül suça, gökten kamikaze gibi size gireriz.
Bir VS'de sarhoş olursun, bizimle yarışan ayyaş olursun. Deadly Crim'le gerçek ölürsün, bizi tanıdıkça farkı görürsün. Acımasız başkan ses kasmada, kralını tanımaz has burjuva. Kemalizm ile hep omuz omuza, düşmanı oturturuz lan kazığa. Bir VS'de sarhoş olursun, bizimle yarışan ayyaş olursun. Deadly Crim'le gerçek ölürsün, bizi tanıdıkça farkı görürsün. Acımasız başkan ses kasmada, kralını tanımaz has burjuva. Kemalizm ile hep omuz omuza, düşmanı oturturuz lan kazığa.